Programlama. Matematiği ve fonksiyonu bize verdiği en büyük nimet olan bilgisayarlar ve onu geliştiren bilgisayar mühendisleri. Bazı programcılar var ki dünyanın en karmaşık makinesini çözerek savaşın gidişatını değiştirebiliyor. Bazıları var ki sizi imkansız denen aya gidişini mümkün kılacak sistemi bile üretebiliyor. Ama bazıları da var ki ne kadar yetenekli olurlar bile olsun sönebiliyorlar. Mesela Terry Davis gibi. Bu inanılmaz yazılımcı çağın ötesinde yaşayan şizofren bir kişiydi. Hayatında tek arkadaşı bilgisayarıydı. Bu bilgisayardan yayınlar yaparak insanlara ulaştı ve onlara öğütler, taktikler ve programcılık öğretti. Dindarlığı, şizofrenliği ve bilgisayar konusundaki yetenekleri onu internet üzerinde parlamasına neden oldu. Kendisinin Tanrı'nın programcısı olarak gören Davis, Tanrı tarafından kutsandığını ve seçilmiş kişi olarak Tanrı'nın üçüncü tapınağını yapacağına inandı. Bu inanç onu TempleOS adını verdiği bir işletim sistemini yapmaya etti. Tek başına bu işletim sistemini geliştiren Davis, belki de birçok programcının tek başına yapamayacağı şeyleri başardı. Ama bu başarıları kendi hayatını kurtarmaya yetmedi. Peki kim bu Terry Davis? Aslı adı Terence Andrew Davis olan bu kardeşimiz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Wisconsin eyaletinde West Allis şehrinde doğdu. sekiz çocuğun yedincisiydi ve babası endüstri mühendisiydi. Davis çocukken ilkokulda bir Apple iki bilgisayarı kullandı ve gençliğinde de Commodore altmış dörtten kodlama dilini öğrendi. bin dokuz yüz doksan dörtte de Arizona Eyalet Üniversitesi'nde elektrik mühendisi ve bilgisayar alanında yüksek lisans derecesi aldı ve birkaç yıl Ticklemaster'da wax makineleri için programcı olarak çalıştı. Kendisi bilgisayar ve programlama alanında olağanüstü yetenekli birisiydi. Çocukken kendisine alınan bilgisayarlar sayesinde zorluklarla başlayan programcılık kariyerini her yaşta daha ileri bir seviyeye taşımıştı. Hatta bir noktada doksanlı yıllarda tek başına bir üç D yazıcı şirketi bile açmıştı. Tabii o dönemde bu tarz bir teknoloji için çok erken bir dönemdi. Ancak Davis tek başına bir üç D yazıcı üretmişti. Fakat ufak bir teknik hatadan dolayı cihaz çalışmamış ve Davis de cihazı çöpe atmıştı. Belki o ufak hatayı halletseydi şu an hayatı bambaşka bir noktada olabilirdi. Fakat Davis'in hayatını değiştirecek şey hiç beklemediği bir şey olacaktı. Psikolojik rahatsızlıklar. bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren Davis her altı ayda bir tekrarlayan manik epizotlar nedeniyle psikiyatri kliniğinde yatmaya başladı. Mart ayında uzaylılar ve hükümet ajanları ile ilgili paranoyalar yaşamaya başladı. Kendisi C I A, F B I ve uzaylılar tarafından sürekli gözlemlendiğini ve sürekli olarak siyah giyinen adamların etrafında dolaştığını düşünüyordu. Bu olaylardan kısa bir süre sonra kendisinin takip edildiğine inanarak kasabayı terk etti ve yüzlerce mil güneye doğru arabayla tek başına gitti. Bir süre sonra araba radyosunun onunla iletişim kurduğunu ikna olarak aracı kullanmayı bıraktı ve anahtarlarını çöle attı. Davis gecenin geç saatlerinde kilometrelerce yolu tek başına yürüdü. Karayolu kenarında yürürken bir polis memuru tarafından alındı. Polis aracına bindikten birkaç dakika sonra araçtan kendisini atarak köprücük kemiğinin kırılmasına sebep oldu. Ve yaralanan Davis de hastaneye götürüldü.
Davis hastanede röntgen taramaları esnasında gördüğü röntgen görsellerini uzaylı artefaktları sandı ve bir anda büyük bir korku yaşayarak hastaneden kaçmaya çalıştı. Kaçarken yoldan geçen bir kamyonu çalmaya çalışsa da polisler tarafından durduruldu. Davis polisler tarafından tutuklanıp koğuşa atıldı. Kendisi koğuşta beklerken aklına da bir fikir geldi. Eğer gözlüklerini kırarak elektrik prizine sokarsa hücre kapısının açılabileceğini düşündü ve denedi. Fakat hiçbir şey olmadı çünkü gözlüğü iletken değildi. Saatler sonrası ailesi binaya geldi ve Davis'in durumunu öğrendiler. Sürecin ilerisinde de zorunlu olarak Davis iki hafta boyunca akıl hastanesinde kaldı. Tam olarak bu noktada mı oldu bilinmez ama Davis'in dini hisleri bu zamanlarda tavan yapmaya başladı. Normalde Davis Katolik bir ailede büyümesine rağmen kendisi hep ateist olarak görmüş. Ancak yaşadığı psikolojik sıkıntılar ve şizofreni teşhisi onu dindar bir kişiye dönüştürmeye başladı. Bu şizofrenliği ilaçlarla dengeye alsa bile kendisi pek ilaç tüketmek istemiyordu. Çünkü ona göre aldığı ilaçlar onu yaratıcılığını ve inancını öldürüyordu. Davis'e göre Tanrı onunla iletişim halindeydi ve ona kutsal bir görev vermişti. Tanrı'nın üçüncü tapınağını inşa etmek. Bu üçüncü tapınak alışılmışın aksine bir bina değil bir işletim sistemi olacak. Tanrı'nın emirleri doğrultusunda bu işletim sistemi belirli özelliklere sahip olmalıydı. Öncelikle işletim sistemi on altı bit renklere sahip olacak ve altı yüz kırk çarpı dört yüz seksen piksel çözünürlüğünde bir ekranla çalışacaktı. Ayrıca bu sistemde rastgele içerikler ön planda olmalıydı. Rastgele içeriklerden kastım Davis'e göre Tanrı'nın kendisine yolladığı mesajlar ve İncil'den alıntıların rastgele şekilde bu işletim sisteminde belirmesi gerekiyordu. Bu sayede Tanrı'nın dijital iletişimi bu işletim sisteminde yani Lost Theos aracılığıyla gerçekleşecek. Davis bu işletim sistemi üzerinde neredeyse on yıl boyunca çalıştı. Bu süreçte mevcut programlama dillerinin ihtiyaçlarını tam olarak karşılayamadığını düşündü ve bu nedenle C ve C plus plus dillerini birleştirerek Kutsal C adını verdiği yeni bir programlama dili geliştirdi. Bu dil ona göre Tanrı'nın emirlerini ve dijital vahiylerini en etkili şekilde kodlamak için tasarlanmıştı. iki bin dört yılından iki bin on üç yılına kadar Davis Lost Theos üzerinde çalıştı. Daha sonra bu işletim sisteminin adını TempleOS olarak değiştirdi. TempleOS, Davis'in vizyonunu yansıtıyor ve Tanrı ile insan arasında bir dijital köprü görevi görüyordu. Bu yüzden TempleOS, Davis için aşırı değerli bir şeydi. TempleOS kullanıcılarının Tanrı'nın mesajlarını iletmek ve kutsal deneyimler yaşamak amacıyla tasarlanmış bir işletim sistemiydi. Davis Tanrı'nın rehberliğini bu işletim sisteminde oluşturmuş ve ona göre bu teknolojinin kutsal bir kullanımıydı. Peki TempleOS nasıl bir işletim sistemi? TempleOS günlük kullanım açısından pek pratik olmayan bir işletim sistemidir. Kötü bir arayüze sahip olması ve internet bağlantısının olmaması sistemin pek de kullanışlı olmadığını gösteriyor. Ancak TempleOS'i ilginç kılan şey sistemin tamamen bağımsız bir kodlama dili olan Kutsal C ile yazılmış olması ve sistemin yüz yetmiş bin satır koddan daha azını içermesiydi. Ve bunların hepsi sadece Terry Davis tarafından geliştirildi. Yani kendisi başka bir yerden faydalanmadı ya da başka bir şeyin üstüne yapmadı bu işletim sistemini. Bu TempleOS'i özel kılar çünkü işletim sistemi yapmak ki özellikle tek başına yapmak gerçekten çok zordur.
Günümüzde birçok işletim sistemi büyük ekipler tarafından geliştiriliyor. Veya küçük çapta uğraşanlar kendi işletim sistemlerini yapmak için genellikle Linux'u kullanırlar. Davis ise bu yolları kullanmadan tamamen kendi başına TempleOS'i yarattı. Bu işletim sistemi kendi kodladığı bazı oyunları da içeriyor bu arada. Örneğin basit bir tank savaş oyunu, dini göndermelere sahip birçok oyun ve aşırı bug'lı olmasına rağmen ilginç bir uçuş simülasyonu da yer alıyor. Terry Davis TempleOS'i geliştirirken uzun bir süre boyunca işletim sistemini tanıtmaya çalıştı. Özellikle Reddit sayfalarında ve teknoloji forumlarında sıkça mesajlarını görmekteyiz kendisinin. Ancak insanların tepkisi pek olumlu değildi. Birçok programcı ve mühendis TempleOS'in işe yaramayan, boşa vakit harcanmış bir proje olarak değerlendirdi. Davis'e neden böyle bir işletim yaptığını sorduklarında da genel olarak bunu sadece eğlence için yaptığını belirtiyordu. Bununla beraber Tanrı'nın kendisine bu proje yapma emri verdiğini de dile getiriyordu tabii. Fakat Davis hiçbir zaman pes etmedi ve TempleOS macerasını YouTube gibi platformlara da taşıdı. Davis YouTube kanalı üzerinden programcılık, kodlama ve TempleOS hakkında yayınlar ve videolar çekmeye başladı. Ki zaten burada ünleniyor kendisi. İlk başta yayınları çok umursanmasa da Davis'in şizofrenisi ve bazı konular hakkındaki yorumları ve konuşmaları yavaştan insanların ilgisini çekmeye başlamıştı. Özellikle four chan'in teknoloji bölümü Terry Davis'i gayet sempatik bulmuştu ve sevmişti. Bununla beraber dönemin teknoloji image board'ı diyebileceğimiz Lane Chan'de bile Terry Davis'i öven postlar görmek mümkündü. Normalde bu tarz insanlar lolcow ilan edilir ve internet tarafından eğlenecek bir palyaço gibi gözükürlerdi. Ve internet tarafından eğlenecek bir palyaçoya dönüştürülürdü. Fakat Davis bir lolcow değil, tam tersine sevilen bir figür haline gelmişti. Programlama yetenekleri ve bilgisi insanları bayağı bir şaşırtmıştı zaten. Ve üstelik şizofrenliğinin getirdiği bazı hareketler de insanların dikkatini çekmişti.
Um, there was a who came up with this idea. Well, that's pretty delicious. Uh, three gigahertz clock, and I'm getting a random word every.
Fakat kendisinin hayat hakkındaki bazı sözleri ve düşünceleri bile dikkate vermeye yeterdi bence.
An idiot admires complexity. A genius admires simplicity. A physicist tries to make it simple. Uh, an idiot, anything the more complicated it is, the more he will admire it. If you make something so clusterfucked he can't understand it, he's gonna think you're a god 'cause you made it so complicated nobody can understand it. That's how they write journals and academic journals. They, they try to make it so complicated people think you're a genius.
Davis mühendis ve programcı topluluklarının büyük ilgisini çekmekle kalmamış, aynı zamanda ciddi bir hayran kitlesi de oluşturmuştu. Yayınları büyük ilgi görmekle beraber Davis'e her konuda yardımcı olmaya çalışan geniş bir kitle bulunmaktaydı. Ancak bu hayranların hiçbiri Davis'in hayatını gerçek anlamda düzeltebilecek bir güce sahip değildi ne yazık ki. Sahip olsalar bile Davis bu yardımların hiçbirini kabul etmek istemiyordu. Davis işini kaybettikten sonra sosyal yardım alarak ailesinin evinde yaşamaya başlamıştı. Ancak evde yaşadığı sorunlar ve ilaçlarını almak istememesi Davis'in ailesiyle anlaşamamasına sebep oldu. Bu anlaşmazlıklar zamanla derinleşti ve Davis sonunda ailesinin evini terk etmek zorunda kaldı. Ailesinden uzaklaştıktan sonra Davis hayatının geri kalanını aracında geçirdi. Genellikle kütüphanelerin ücretsiz internetine bağlanarak canlı yayınlar açıyordu. Artık kendisi TempleOS ile uğraşamaz duruma gelmişti. Bunun yerine programcı ve günlük muhabbetine döndü, rahat, chill yayınlar yapıyordu kendisi. Ek olarak kamerasını alıp dışarıda vlog tarzında içerikler de çekiyordu. Ancak bu içeriklerde söylediği ırkçı sözler yüzünden YouTube gibi platformlardan birçok kez banlandı.
Hey, that's a C I A guy right there. F B I, right?
Davis'in bu davranışları hayran kitlesi arasında da bazı tartışmalara yol açtı. Bazı takipçiler onu savunurken diğerleri ise bu tutumunu çok eleştiriyordu. Fakat Davis'in bu pek umurunda değildi. Sonuçta kendisi kendi kafasına göre takılıyor ve kendisini dünyanın kralı olarak görüyordu. Buna beraber Davis tüm bu zorluklar içinde sadece eğlencesine göre takılıyor ve geziyordu. Erzak yardım yapan birçok hayranı sayesinde de geçimini sağlıyordu. Hatta bazı hayranları ona konut yardımı teklif etmiş fakat Davis bunlardan hiçbirini kabul etmemişti. Bununla beraber ilginç olarak polis tarafından da aranıyordu. Çünkü ailesiyle yaşadığı kavgalar yüzünden bir darp raporuna sahipti Davis. Ve bu darp raporu olmasına rağmen ne mahkeme ne de polise başvurmuştu. Bu yüzden Las Vegas çevresinde aranıyor listesindeydi. Tabii ki Davis en sonunda ifade verdi ve serbest bırakıldı. Açıkçası iki bin on altı ve iki bin on sekiz yılları arasında büyük değişiklikler yaşanmadı hayatında. Şizofrenliğine bağlı hareketler ve garip olaylar bir yana, Davis Kanadalı içerik üreticisi Amy Teitel ile evli olduğunu düşünüyordu bu arada. Ki artık şizofrenliği o noktaya gelmişti. Ayrıca sokakta gördüğü her insana N-word söyleyerek onların C I A ajanı olduklarını yüzlerine söylüyordu. Yani anlayacağınız çok garip bir dönem geçiyordu Davis için. Fakat yıl iki bin on sekize geldiğinde işler biraz değişiyordu. Çünkü Davis YouTube kanalına son videosunu atmıştı.
So, uh, well, it's good to be king. <laughs> Wait, maybe. I think uh, maybe I'm just like a little bizarre little person who walks back and forth. Whatever, you know. <laughs> But
Videoda kendi kanalında birçok video kaldırdığını ve interneti kirletmek istemediğini söylüyordu. Ve kendisi bu videodan sonra bütün içeriklerini internetten kaldırdı. Ve on bir Ağustos iki bin on sekiz akşamı Dallas'te demiryolu rayları boyunca yürürken Davis Union Pacific treninin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Araştırmacılar ölümün bir intihar mı yoksa kaza mı olduğunu belirleyemediler. Ancak tren makinisti ölümün bir intihar olduğunu söylüyor. Davis ölümü bazı haber sitelerinde yayınlandığında Davis'in hayranları ve four chan'in teknoloji board'ı da dahil birçok insan bu konuyu öğrenmek için birçok yere başvurdular. Ve ölen kişinin Davis olduğunu doğruladılar. Davis'in ölümü üzerine hayranları onun anısını birçok platformda paylaşmaya başladı. TempleOS'un geliştirmesine devam eden hayranları da sitesinde zihinsel hastalığın neden olduğu acı ve ızdırabı hafifletmek için çalışan kuruluşlara bağış yapılmasını talep ettiler. Bununla birlikte bazı hayranları Linux'un resmi olmayan forumunda onun anısını siteyi hackleyip tahrip etti. Ki bayağı ürkütücü şekilde ve rahatsız edici şekilde tahrip etmişler. Davis'in ölümü özellikle teknoloji toplulukları arasında büyük bir yankı uyandırdı. B B C radyosunda kendisi hakkında otuz dakikalık bir belgesel yayınlandı. Ve YouTube'da da onun yaşamını ve çalışmalarını anlatan birçok içerik paylaşıldı. Eğer psikolojik sorunları konusunda onu doğru yönlendirebilecek birisi olsaydı belki bugün çok büyük bir teknoloji şirketi kurmuş ve bir teknoloji dahisi olarak tanınmış olabilirdi. Davis'in şizofrenliği bazı konular hakkındaki garip görüşleri ve zaman zaman deliliğe varan davranışları bir yana, onun azimli ve zeki biri olduğu kesindi. TempleOS onun en büyük başarılarından biriydi ve bu sistem onun dehasını bir kanıt olarak da kalacaktı. Davis'in anısı programcılık ve bilgisayar tarihi için unutulmaz bir miras bıraktı ve insanlara azim ve çalışmanın neler yapabildiğini gösteren bir örnek oldu aslında. Sonuçta adam tek başına bir işletim sistemi kodladı. Boru değil bu.